Antep'in tarihi sokaklarında gezerken sizi yüzyıllık bir kahve kokusu karşılar. O koku sizi doğrudan Tahmis Kahvesi'nin kalbine götürür. Burası sadece bir kahvehane değil, geçmişle bugünü bir getiren, kültürün, sohbetin ve geleneğin buluştuğu bir yaşam alanı. Osmanlı'dan günümüze uzanan bu eşsiz mekanda her fincan kahve bir hikaye anlatır. Şimdi bu köklü mirasın izini birlikte sürelim. Tahmis'in kapısından içeri adım atalım.
Abi merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Tahmis Kahvesi ile alakalı bizi bilgilendirebilir misin acaba?
Tabii ki Tahmis Kahvesi Gaziantep'in simgelerinden biri haline gelmiştir. Tahmis Kahvesi 1635'ten beri Türkiye'nin en eski Osmanlı kıraathanesidir. Tahmis kahvenin dövüldüğü yer anlamına geliyor. Kahvemiz menengiç kahvesiyle meşhur. Normal zater, çay çeşitlerimiz de var. Dışarıdan gelen insanların uğrak mekanı haline geldi Tahmis Kahvesi.
Yani Antep'e gelenler illaki bir Tahmis Kahvesi'ne uğruyor. Öyle bir noktaya geldi.
Aynen öyle, evet. 4. Murat'ın Bağdat Seferi sırasında oturup dinlendiği kahve içtiği mekan.
Evet. Biraz önce mekanın da çekimlerini yaptım ben.
Evet.
Orası kaç yıldan beri faaliyet?
1635 yıl, evet.
1635'ten beri orası faaliyet.
1903 yılında bir yangın geçiriyor. Buğday rasası dediğimiz kısım. 1903 yılında tekrar bir restorasyona giriyor. 2011 yılında tekrar Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden restorasyon yapılıyor.
Restorasyon yapılıyor.
Tekrar Gaziantep'e kazandırılıyor.
Onun dışında bir de baklava imalatınız var herhalde.
Aynen, aynen.
O da mı size ait?
Kahvenin haricinde kahvenin imalatı da var bizde. Şu an Türk kahvesi, menengiç kahvesi, kahve çeşitlerimize hem yurt içi pazarında hem yurt dışı pazarında bir 5 yıla yakın zaman oldu. Gaziantep biliyorsunuz baklavasıyla da meşhur. İnsanlardan böyle bir talep gelince biz de bunu değerlendirmek istedik.
Talebi karşılamak için.
Aynen, talebi karşılamak için bunu değerlendirdik.
Peki Antep'e gelmek isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur?
Mekanımıza bekliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz ilginize.
Bir şey değil, sağ olun.
Sağ olun.